Günler gitgide kısalıyor. Yağmurlar başlamak üzere. Kapım ardına kadar açık bekledi seni. Niye böyle geç kaldın? Soframda yeşil biber, tuz, ekmek. Testimde sana sakladığım şarabı içtim yarıya kadar bir başıma seni bekleyerek. Niye böyle geç kaldın? Fakat işte ballı meyveler dallarında olgun, diri duruyor. Koparılmadan düşeceklerdi toprağa. Biraz, biraz daha gecikseydin eğer. Söyle, söyle. Niye böyle geç kaldın? Niye, niye böyle geç kaldın? Niye?